Goreçkiler!
Ah, İsmet mi bu?
Ay evet.
Çıkın dışarı!
Ah.
Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim ya. Dur tamam. Anam.
Ne oldu İsmet? Ne bağırıyorsun gece gece?
Burası benim evim. Ben burada doğdum. Ben de sizin bir çocuğunuz değil miyim?
Ay nasıl laf oğlum öyle? Tabii çocuğumuzsun.
O zaman niye beni Ali abim gibi, Cemal abim gibi sevmiyorsunuz? Ali abim Mavi ile evlenip geldiğinde ona kapıyı gösterdiniz mi? Göstermediniz. Ya niye benden bu kadar çabuk vazgeçiyorsunuz? Sevda İlyas'a kaçtı. Onları affettiniz. Hatta yetmedi ikisini oda da verdiniz. Benim İlyas kadar değerim yok mu ya baba?
Zamanında onlara da kızdım.
Ya ben kötü bir şey yapmadım ki. Aşık oldum. Aşık olmak suç mu? Ben bu kızı seviyorum. Kolay kolay da vazgeçecek değilim. Ya aşık olmak, istediğim kadınla evlenmek benim hakkım değil mi ya?
Ne kadar dokanaklı konuşuyor. Çok duygulandım ana. Ben sana bu pembeyle evlenmeyeceğim dedim.
Ya anne, niye benim kararlarıma saygı duymuyorsunuz ya? Hiç mi değerim yok ya Goreçkiler?
Lan artist İsmet. Tamam şovunu çektin. Hadi şimdi evine dağıl hadi.
Şov mu? Şov öyle mi abi? Ben size kalbimden geçenleri haykırıyorum. Bana inanmanız için ne yapacağım ya? Kendimi şuradan atayım mı? Peki ulan, atayım.
Ne? İsmet! İsmet saçmalama!
Pembe bir dakika tamam. Pembe dur.
İsmet yapma!
Pembe tamam.
İsmet!
Ya bırak tamam hadi.
Ali git seni dinler. Allah aşkına git arkasından.
Dur diyor.
Ya İsmet! Ya İsmet dur! İsmet yapma!
Ay bana bir şey oluyor. Ay bunlar öldürecek beni.
Odaya götür.
He, çocuğun aşkına bir saygı duymadınız. Haklı bence.
İsmet Dur! İsmet! İsmet, dur ne olur artık.
İsmet! İsmet!
Lütfen dur ya.
İsmet ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Şşt, bana bak. Dur da bir konuşalım sakin sakin.
Ya konuşsak kaç yazar abi? Kim takıyor ki İsmet'i? Öleyim gideyim işte kurtulun. O zaman kıymete binerim.
İsmet yengem bak konuşarak halledebiliriz.
Hayır yenge işte halledemeyiz.
Ya İsmet bak ne olur yalvarırım yapma böyle. Bak sana söz veriyorum ben babanla konuşacağım beni kırmaz biliyorsun.
Ya beni kırıyor ya beni. Sorun o zaten ya.
Lan bir dellenme lan bir dellenme. Lan sen ne içtin gece gece?
Abi bırak.
İsmet gel buraya gel. Al yakala.
Şişt, ne yapıyorsun sen ya?
İsmet. Boş ver. Ya istemezlerse istemesinler. Hadi gel gidelim ne olur. Hadi. Ya ben sensiz ne yaparım?
İsmet, yapma oğlum. Gidin benim gecekonduda kalın bari, ne diyeyim? Ağır da bunalıma girdi herhal çocuk ya. Baba kurban olayım bir şey yap. Bak bu manyak atar batar kendini ya.
Abi bırakın vallahi. Ben kararımı verdim. Hep birlikte harcadınız beni be.
İsmet gel buraya gel.
İsmet!
Bırakın ya. İsmet! İsmet! Bırakın ya. Bırakın.
İsmet! Kal orada.
Ya baba bırak ya.
Haklısın oğlum. Burası senin evin. Pembe de bizim gelinimiz. Burada kalabilirsiniz.
İlk kez bana haklısın dedim baba.
Evet oğlum. Çünkü ilk defa sen haklısın.
<laughs> Şu an bütün sinirlerim çok fena alt üst.
Anne, duydun değil mi, kalıyoruz?
Duydum annem, duydum. İki evladım da kurtuldu şükür.
Biraz yanına oturabilir miyim?
Otur tabii anne.
Aptal.
Anlaşıldı. Hakaret faslı bitmedi yani daha.
Sus. Sus da biraz beni dinle. Aptalsın tabii. Seni abinlerden daha az sevdiğimizi nereden çıkarttın Allah aşkına? İnsan evlatlarını ayırır mı hiç?
Ya anne, sen de dövüyor mu, seviyor mu belli değil.
Seviyorum zibidi. Ben seni çok seviyorum. Hele yarın öbür gün bir baba ol. Bu dediklerimi daha iyi anlayacağım biliyor musun? Evladının ayağı taşa değse senin bu yüreğin kanayacak biliyor musun? Sen hasta olduğunda küçükken babanla ben günlerce başında sabahladık. Üzüntüden tam on kilo verdim. Doktor gelip de bir daha yürüyemez dediğinde şuram var ya, şuramdan bir şey koptu. Allah'ım dedim. Allah'ım neden benim başıma vermedin de benim çocuğumun başına verdin bunu dedim. Sen var ya İsmet, sen benim kalbimin bitmeyen sızısısın. Kara gözlerine kurban oldum. Anan seni çok seviyor. Bunu hiç unutma olur mu? Aslan parçam benim. Aslan parçam benim.